Hepinize selam arkadaşlar.
Hepinize selam arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz?
Bugün ne yapıyoruz?
Hadi <laughs> Hepinize selam arkadaşlar.
<laughs>
Hepinize selam arkadaşlar.
Hepinize selam arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz anne?
Allah anlamadım ki. Neyse tamam.
Anne.
Annesi bir git ya. Ya tamam bir git. Hepinize selam arkadaşlar.
Hepinize selam arkadaşlar. Yine en iyi çizen kazanır videomuzla karşınızdayım.
Tabii en iyi çizen. <laughs>
Ama bu sefer kimleri çiziyoruz biliyor musunuz? Ters yüz karakterleri. Böyle. Bu neşe, ötekisi kızgınlık, tiksinti, sonra korku ve sinirli.
Ve evet. Evet arkadaşlar, hepinize Elif Sinem TV kanalından merhabalar. Bugün en iyi çizen kazanır da ters yüz karakterlerini çiziyoruz. Hazır mısınız? <laughs> Elif ne yaptın? Hadi kalk. Evet arkadaşlar, ilk çizeceğimiz karakter mavi saçlı Neşe'nin burnunda sinek mi geziyor?
Burnundaki ne ya?
Murat, yine de kış bahçesinin kapısı mı açık?
Evet.
Ne yapalım bunu hemen? Evet, knockout. Evet, Neşe'yi çiziyoruz. Hazır mısınız? Aa, çizmeye başladılar bile. Rengarenk kalemlerimizle tam duyguları temsil edecek tahta kalemleri elimizde.
Anne sadece yüzünü çizsin.
Evet, sarı rengi aldılar ve şimdi hızlı bir şekilde Neşe'yi çiziyoruz.
Sadece yüzünü.
Neşe'nin saçları mavi, kendisi sarı, gözleri mavi, elbisesi de açık yeşil gibi bir şey. Açık yeşil sarı tarzı bir şey. Evet, çok hızlı bir şekilde çizmenizi istiyorum. Arkadaşları sıkmadan hızlı hızlı ilerleyeceğiz. İlk Neşe'yi en iyi çizen ilk puanı alır. Bakalım babamız hemen çizmeye başladı. İlk önce kim bitirecek, en güzel kim çizecek hep birlikte göreceğiz. Hadi bakalım biraz ilerleyip gelelim mi? Yoksa böyle sohbet mi edelim? Evet arkadaşlar, sizden gelen soruları cevaplayalım mı? Ne dersiniz?
Olur.
Evet, soru soran ne sormuşlardı Elif Sinem? Hadi hatırla bakayım soruları.
Hatırlamıyorum.
Elif Sinem kaça gidiyor sormuşlardı. Elif Sinem 4. sınıfa geçti arkadaşlar. Yani 9 yaşında 10 yaşına girdi. Geçen doğum günü videomuzu izleyenler bilir. Ve Elif Sinem şimdi mavi saçını yapıyor. Biraz ileri... Ay Elif çok korkunç olmuş kız gözleri. Şuna bak.
Yapamadım ki.
Neyse, sürpriz olsun arkadaşlara. Bakalım kim en iyi çizecek. Babamız full konsantre. Hiç konuşmuyor. Bitirmiş bile. Harika gidiyor. Galiba kazanan belli gibi. <laughs> Kazan.
Anne yapamam
Ressam.
Elif hem hızlı ve hem çok güzel çizmiş.
ben.
Evet arkadaşlar, eskiden çöp adam bile çizemeyen Murat abiniz bu videolar <laughs> sayesinde yeteneğini öyle bir geliştirdi ki Elif elinde bir Riley çizdi.
Şimdi. Ressam oldum. Yeteneğe bak. Evet, dursana.
Gördünüz mü? Elif elinde çizdi, aynı şekil çizdi. Elif Sinem sildi, baştan çiziyor ama kazanan belli. Harikasın Murat. Arkadaşlar Murat abiniz şimdiden kazandı. Elif Sinem sildiği için kaybetti bile şimdiden.
Gözler mavi mavi, çok güzel. Hadi bitiş alalım. Önceden çizdiklerinde büyük bir travma vardı. Şimdiki çizdikleri gayet yetenekli ve güzel. Bitti mi? Bitti mi?
Evet.
Bit.
Dur daha dur.
Bak içini de çiziyor. Tam karalamana gerek yok ki o kadar. Evet arkadaşlar. Ya karalama, tahtayı mahvedeceksin. Yeter, güzel oldu. Yıldızlarına kadar çizmiş.
Vallahi. Evet.
Ve kazanan Murat.
Belli. Şampiyon. Kazanan belli.
Arkadaşlar.
Aslı.
Asılma. Asılma. Elif Sinem ağlıyor.
Elif sen niye ağladın ya? Hep sen mi birinci olacaksın?
Elif daha oyunun başındayız. Niye
Mızıkçı Elif, mızıkçı.
Ya sus sen de ya. Evet ikinciye geçiyoruz. Hadi bakalım. Şimdi Elif Sinem ağladığı için üzgünü çizeceğiz.
Bakın lan şöyle güzel olmuş mu? Aa, fotoğraf makinesi gibi olmuş ay.
Aynı fotoğraf makinesi gibi mi olmuş? Yok abart sen de, abartsaydın. Evet ilk puan Murat abinizin. Elif Sinem üzgün olduğu için üzgünü çizeceğiz. Hadi bakalım mavi kalemler hazırlansın.
Ve şeyle.
İşte üzgün karakterimiz. Bakın masmavi bir karakter. Çok da üzgün ve masum bir bakışları var. En iyi <laughs> Elif babana bak.
Ay ben.
Aynısı gibi duruyor. Elif Sinem ağladı diye.
Kızım, kızım üzüntü diye ben de üzüntü yaptım.
Çizemedin, kötü çizdin dedim diye ağladı.
Aa, çok güzel çiziyor gerçekten.
Hadi başlıyoruz. Mavi kalemler ele. Hadi bakalım kim daha iyi çizecek?
Üzüntü mü çizecek?
Elif Sinem bak puan al. Babanla berabere ol. Tamam mı? Bir dahaki sefere de puan al. Öne geç. Hadi bakayım. Evet arkadaşlar en iyi çizen de neyi çiziyoruz? Üzüntüyü çiziyoruz. Yani sadness. Sadness'ı çiziyoruz. Gözlüklerine bakın, çok tatlı değil mi ya? Uş. Çok üzgün görünüyor bu. Bu Riley'nin duygularından olan üzüntü. Mavi toplar böyle yuvarlanıyor. Filmini izleyenler bilir. Çok tatlış bir karakter. Kısa boylu. Sürekli ağlamaya teşvik eden bir karakter. Riley'nin duygularında en çok baskın karakter hangisi? Bilenler lütfen yoruma yazsın. En baskın başrol karakter.
Kızgın, kızgın.
Hayır, kızgın babası. Babasının karakterlerinin hepsi kızgın. Değil mi Elif? Evet, cevaplar geliyor. Baskın karakter, baskın duygu Riley'nin hangisi? İkiyi izleyenler var mı bilmiyorum ama biraz sonra da iki filmiyle ilgili sorular soracağım ve çiziyoruz. Bitişte devam edelim.
Bitti, bitti.
Bakalım kim kazandı? Önce Murat abiniz.
Ellerini, ayaklarını bile çizdim, çap yapmış.
Üzüntü. Murat bu sefer kötü çizmişsin.
Vallahi.
Hayır olmamış, bakalım.
Nasıl kötü ya?
Ya Elif'in çizdiği çok güzel olmuş.
Nasıl olmuş?
Gözyaşları. Gözlüğü eksik anneciğim, hemen gözlüğünü çiz. Murat.
Ne yapayım ben?
Gözlüğünü de çiz anneciğim, işte bu.
Ya bu Elif kazandı deme lütfen ya.
Gözlüğünün kenarları yoktu ama Elif Sinem kazan. Ama o daha güzel çizmiş ya, bakın şunu.
Elif kazandı deme lütfen ya.
Evet diğer duyguya geçelim mi? Hangi duyguya geçelim?
Benim üzüntü duygum ağlıyor.
Üzüntü değil.
Kızgın.
Kızgın. Elif'le aynı anda söyledik.
Ben şimdi kızgınım.
Evet arkadaşlar, şimdi kızgın karakteri geldi.
Oy.
Kızgın karakteri çiziyoruz. Şuna bak, ne kadar sinirli. Peki dikkatinizi çeken şey şu oldu mu? Bizde oldu değil mi Elif Sinemciğim? Neden karakterlerin 2 tanesi erkek, 3 tanesi kız?
3 tane kız mı?
Tiksinti kız.
Hayır, 3 tane erkek, 2 tane.
Hayır, üzüntü de kız.
Hı?
Türbanlı karakter neydi oradaki türbanlı karakter?
Evet, evet, evet şeyde neydi o?
Çok sinirliyim şu anda.
Aynı sana benziyor Murat, bakar mısın?
Çok sinirliyim.
Aynı. Dişlerine bak, dişleri de yamuk yumuk. Evet, kızgın karakterini en iyi çizen kazanır. Riley'nin duygularında 3 tane kız karakter var, 2 tane erkek karakter var. Erkek karakterlerden biri bu. Angry, kızgın. Hadi bakalım. Kim daha? Elif Sinem ateşini çizdi bile. Tepesinden çıkan ateşi çizdi Elif'ciğim. Evet arkadaşlar, kim en iyi çizecek sizce?
Tabii ki ben.
Ateşini kırmızı çizdi. Elif Sinem detay düşündüğü için şu an benden bir puan kaptı bile. Evet arkadaşlar, sizce en iyi kim çizecek? Babasındaki kızgın karakteri baskın olan, annesindeki karakterlerden hangisi baskındı Elif? Hatırlıyor musun?
Hatırlamıyorum.
Ben de hatırlayamadım arkadaşlar. Annesinde hangi karakterler baskındı ya?
Baskın mı?
Yani baş karakter. Bak şimdi cevap veriyorum. Riley'ninki mutluluktu Elif. Hatırladın mı? Baş karakter oydu. Bazen ben de düşünüyorum. Elif sen de düşünüyor musun? Sanki bizim de içimizde böyle duygular canlanmış gibi.
Ben de düşünüyorum.
Çok güzel gidiyor Elif. Harika gidiyorsun. Evet, Tazmanya canavarını çizmiş baban. Dişler öyle ayrık mı Allah aşkına? Baksana dişlerine.
Lütfen benim çizime karışma.
Evet, çizip gelelim. Aynısı olacak mı? Heh.
Bitti.
Bitti.
Kim kazandı şimdi?
Tabii ki ben.
Bakalım. İlk Elif Sinem'in karakteri. Ya dokunma. Sabot etme, dur. Aa, Elif Sinem sen kazandın anneciğim. Sen kazandın. 2-1 Elif Sinem önde arkadaşlar. 2-1 önde. Zaten silecekti.
Versin.
Yardımcı oldun şu an Elif Sinem'e.
Ver.
Evet arkadaşlar, şimdi karakterimiz ne gelsin?
Nasıl ki bir önde ya? Allah Allah.
Ne gelsin?
Arkadaşlar.
Tiksinti geldi.
Arkadaşlar. Arkadaşlar Zehra yengeniz eğer var ya hile yapıyorsa hile yapıyor diye lütfen yazın.
Neyine hile yapacağım? Göz var, nizam var.
Yani Elif'i destekliyor.
Hayır, en güzel Elif'inkiydi ben Elif'in.
Hayır.
Ama ilk başta onunkine çok kötü dedim.
Arkadaşlar Murat'ı güzel diyenler Murat yazsın lütfen.
Murat'ın çizdikleri değil, Elif'in çizdiği son ikisi güzel.
Anne mor yazmıyor.
Evet arkadaşlar, tiksinti.
Anne mor yazmıyor.
Anneciğim mor değil ki o tiksinti, yeşil, görmüyor musun? Yeşille çiz. Yalnız yeşil karakterimiz, yani tiksinti karakterimiz pek süslü ve havalı. Boynunda fuları var. Yeşil elbisesi, altında yeşil taytı, mor ayakkabısı ve şu surat ifadesi takma kirpikleriyle tiksinti.
Tam ergenliği şey yapıyor, anlatıyor bence. Değil mi Elif? Evet, yeşil kalemle çiziyoruz. Yeşil kalemle ilk Elif Sinem kafasını çizdi bile. Bakalım babamız da çizdi. Memnuniyetsiz bir sıfat. <laughs> Hadi bakalım. Kim kazanacak? Kim öne geçecek?
Benimki boyamıyor.
Eğer Elif Sinem kazanırsa 5 karakterimiz var. 5'te 3 Elif Sinem hemen kazanmış olacak. Ama baban kazanırsa
Devamı yarın.
2-2. Devamı yarın değil. Son bir karakterimiz kalıyor. Korkuyu en iyi çizen kazanıyor. 2-2 olursa. Hadi bakalım kim kazanacak?
Türbanlı karakteri falan çizmiyor ya.
Bunu Elif yaparsa Elif kazanıyor.
Evet.
Evet, bitti.
İşte bu.
Ve arkadaşlara bir soru soracağız. Bu videoya binlerce beğeni gelirse ve yorumlarda istek olursa ters yüz 2'nin karakterlerini çizeceğiz. Ergenlik duyguları.
Evet, mesela utanç, bıkkınlık.
Ondan sonra kaygı,
Ondan sonra orada bir gizli gizli var ya.
imrenti.
Gizli bir sır var. Onu çizeriz dev sırrı.
Evet.
Ha sonra şey neydi? Şey bir tane yaşlı kız var, yaşlı bir vardı.
Teyze vardı değil mi?
Evet, onu da çizdim.
Anıları yapan değil mi böyle geçmiş nostalji, nostalji, nostalji karakteri, onu da çizeriz.
Hayır.
Evet arkadaşlar, Tiksinti karakterini bakalım kim en iyi çizmiş görelim.
Kesin ben. Kesin.
Elif Sinem. Annem kolları bağlı olacaktı, bu ne?
Yapamam.
Yapamadın mı?
<laughs> Ya ben var ya lider lider.
Ha, baban kazandı, ne kadar kötü bile olsa. Baban kazandı ya.
Ben liderim her zaman gibi.
Elif Sinemciğim durum maalesef berabere arkadaşlar. Şimdiki karakterimiz ne geliyor en son? Evet arkadaşlar, şimdiki karakterimiz ne geldi?
Anne utançtı.
Korku geldi.
Korku da mor yazmıyor.
Olsun anneciğim, başka renkle yap, pembeyle yap. Evet arkadaşlar, korku karakteri, endişeye bakar mısınız?
Oh. Ya bu çok zor ya.
Çok endişeli. Ay süveterli süveterli, şuna bak. Şurada bir pembe papyonu var. Şurada bir süveteri var kaz ayağı desen. Çizgili mavi gömleği, lacivert pantolonu ve mor karakterimiz. Saçına bakar mısınız? O kadar çok korkudan saçları dökülmüş Elif. Elif Sinem çizmeye başladı bile arkadaşlar. Mor yazmıyor Muratcığım. Mor yazmadığı için pembeyle çizebilirsiniz.
Pembe de yazdım, kırmızıyla çizdim.
Tamam, sen kırmızıyla çiz. Elif o ne? Evet, yüzünün şekli biraz üçgen tarz olduğu için burnu uzun, kaşları havada, gözleri pörtlek bir karakter. Bakalım kim en iyi çizecek? Bitti mi?
Bitti.
Evet arkadaşlar, bakalım kim kazanacak? Tiksinti karakterimiz. Ay pardon, korku karakterimiz burada. Murat bu ne?
Kolu olarak da çok da güzel oldu.
Ama güzel korku ifadesi var, evet. Bakalım kim kazanacak arkadaşlar.
Evet var. Siliyor.
Elif'inki. Aa, Elif'inki daha güzel.
Ya bırak Allah'ını seversen ya.
Daha güzel Elif'inki.
Ya kesinlikle benimki sabotaj yapacağım.
Ama sen de
<laughs> Ayağıyla.
Elif ayağıyla sildi.
Ayağıyla.
Arkadaşlar kazanan sizce kim?
Ben kesinlikle ben.
Kim kazandı arkadaşlara soruyorum.
Arkadaşlar kesinlikle ben.
Kim kazandı arkadaşlar belirlesin.
Allah Allah.
Hem kazananı belirleyin arkadaşlar, hem de ödülü belirleyin, hem de cezayı belirleyin. Size bırakıyorum. Evet arkadaşlar, çok güzel bir resim çizim videosunun sonuna geldik.
Evet.
Kanalımıza
Abone olmayı, ziline basmayı ve like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
bir dakika, bir dakika, bir dakika. Elif Sinem 5 duyguyla şimdi abone olmayı, tintine basmayı diyecek.
Ben de diyeceğim, ben de diyeceğim.
Abone olmayı, ziline basmayı ve like atmayı unutmayın.
Hoşçakalın. Mutluluk.
Hoşçakalın.
Mutluluğu yapmadın.
Tiksinti, tiksinti.
Mutluluk olsun.
Hoşçakalın.
Mutluluk.
Ya dur. Dur, ilk bir daha. Abone olmayı, tintini basmayı, sonra neydi? Tiksinti ve like atmayı unutmayın.
Ve like atmayı. Hoşçakalın. Bay bay.